Feride, hoş geldin.
Ne oldu? Nedir bu kadar acil olan?
Seni de telaşlandırdım, kusura bakma. Düğün hediyenizi vermek istedim.
Bunun için mi çağırdın beni?
Yok, sadece bunun için değil. Bir de müjdeli bir haberim var sana.
Nedir?
Gel şöyle oturalım. Benden kurtuluyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Ankara'yı terk ediyorum, gidiyorum.
Bu da nereden çıktı Selim? Daha önce bundan hiç bahsetmemiştin.
Askerden geldiğimden beri düşünüyorum Feride. Büyük şehirde barınamadım. Yıldım. Memleketi özledim. Dayıoğlu sağ olsun yardım ediyor. Ev tutuldu. Eşyalar da gitti. Birkaç güne kadar ben de gideceğim.
Üzüldüm.
Feride, bugüne kadar sana rahatsızlık verdiğim için kusura bakma.
Kızım geri dönsek.
Geldik anne lütfen.
Günaha giriyoruz ama.
Ya günaha giren biz değiliz, onlar. İşte oradalar. Bak.
Ya arkadaş gibi oturuyorlar bunlar.
Ya anne kulaklarımla duydum. Özledim dedi, sevgilim dedi. Ne olur bir kere de kızına inansan.
Ne yapıyorsun burada?
Hah, şuraya bakarsan ne yaptığımızı anlarsın.
Ya yine mi aynı mesele abla?
Ya Cüneyt buraya kadar gelmişsin, ne olur bir kere baksan.
Hata bende. Kendine geldiğini sanmıştım. Bilseydim gelmezdim.
Ya Cüneyt bir kerecik bak şuraya ne olur. Yıldız bir sus sen de.
Hoşça kal Feride. Kendine iyi bak.
Ciddi ciddi gidiyorsun yani.
Cüneyt, şu manzaraya bak.